MasterChef Türkiye'nin bu akşamki ilk oyununda yarışmacıların ana ürünü yer fıstığı oldu. Yer fıstığı ile en iyi tabağa imza atan yarışmacılar potadan kurtuldu. Tadım esnasında Akın'ın tabağından kılçık çıktı. Mehmet Şef bu gece böyle bir şey yapmamıştır ya. Bu gece olmaz derken Danilo Şef ağzından kılçığı çıkardı. Mehmet Şef bu gece olacak iş değil oğlum sen ayıkladın ya diyerek kızgınlığını belirtti. Şeflerin kararına saygı duyan Akın sinirlerine hakim olamadı. Sesi titreyerek arkadaşlarına emeğime yazık oldu diye sitem etti. Akın'ı arkadaşları sakinleştirdi. Onur ve Ezgi hiçbir şey bitmiş değil, ikinci tur var diyerek telkin etti. Akın'ın tabağını tatmayan şefler yarışmada ikinci tura kalan isimleri açıkladı. İkinci tura kalan isimler Akın, Nigar, Erim ve Alper oldu. İkinci turda yeniden tezgah başına geçen yarışmacılardan Mehmet Şef'in imza tatlısını yapmaları istendi. Birinci turdan demoralize olan Akın ikinci turda da istediği performansı gösteremedi ve tatlının patüşürünü yapamadı. Bile isteye yapamadı mı bilinmez. Ama bu gecenin MasterChef hayallerine veda eden isim Akın oldu. Sizce Akın elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.